Türkiye Cumhuriyeti'nin altında yaşayan bir vatandaşlar hepimiz.
AK Parti Antalya İl Başkanlığı ise Çanakkale Deniz Zaferi'nin doksan dokuzuncu yıl dönümü ve on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü nedeniyle şehit ailelerinin onuruna bir yemek düzenledi. on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin doksan dokuzuncu yıl dönümü etkinlikleri kapsamında AK Parti İl Başkanlığı tarafından şehit ailelerinin onuruna yemek düzenlendi. Yemeğe AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Menderes Türel, AK Parti Antalya Milletvekili Hüseyin Samani'nin yanı sıra partililerle şehit aileleri katıldı. Yemekte konuşan Türel, başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve şehitleri minnetle andıklarını belirtti.
Belediye Başkanlığı döneminde Çanakkale'deki şehitliğe Avrupa'nın en büyük gönderini, Avrupa'nın en büyük Türk bayrağını Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak hediye etmek benim belki bugüne kadar yapmış olduğum bu hizmetlerin içerisinde benim açımdan en önemlisi ve en değerlilerinden bir tanesiydi.
Evet değerli izleyenler, izlediğiniz gibi Türkiye ve Antalya'nın çeşitli yerlerinde bugün buruk bir